Eyüpsultan Belediyesi Bilgi Evleri Gençlik Merkezleri 2021-2022 eğitim öğretim sezonu açılışına her biriniz hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhaba Güzeltepe, nasılsınız? Coşkuyu görüyorsunuz. Talep var. O talebe de bizim cevap vermemiz lazımdı. Bugün Güzeltepe'de başladık. 1600 tane çocuk geldi buraya. Velilerin kaç kişi geldi onu bilmiyorum. Bu yıl Gençlik Merkezi'nde 6500. Toplamda Bilgi Evi Gençlik Merkezi 10.000 çocuğumuzla sezona başladık. Yıl içinde bu artarak devam edecek inşallah. Spor bölümleri hariç. Bu sadece Bilgi Evi ve Gençlik Merkezi kapsamında. Geçen sene olmadığı için birazcık daha heyecanlarını görüyorsunuz. İnşallah pandemiyi rahat bir şekilde geçirerek, kurallara uyarak bu sene eğitim sistemimizi aksatmadan hem normal okullarımız hem de bizim gençlik merkezlerimizin devam etmesini temenni ediyorum. Bütün velilerden destek bekliyoruz bu konuyla ilgili. Tek başına bizim yapacağımız kurallarla olmuyor. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Bugünkü velileri tebrik ediyorum. Çocukların başında duruyorlar, ilgileniyorlar, bizi sıkıştırıyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Çok mutluyum. Çok güzel. İyi ki de burası açılmış. Burayı çok seviyorum.
Sultan Belediyesi'nde karate kursuna gidiyorum. Burayı çok sevdim.
Eğleniyoruz yani, dersler iyi, güzel bayağı.
Çok eğlenceli zaten, öğretmenlerimiz de çok eğlendiriyor bizi. <laughs> Oyun alanları falan da var en alt katımızda. Oyunlar oynuyoruz, dersler falan görüyoruz. Eğlenceli.
Bir, harikasınız.